Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hocam Allegri menajerimizi alıyoruz çünkü oyuna yeni menajer geldi. Ne abi bu hoca alınır mı diye çok fazla soru işaretleri oluyor. Biz de buna cevap vermek adına Allegri hocamızı almak istiyoruz ve Allegri'nin yanında oyuncular var. Burada oyunculara baktığımda muhteşem, hepimizin işine yarar oyuncular yok. Allegri hem uzun topla kontra gelmiş hem uzun top gelmiş. Chat'im aldım sizi. Kapatıyordunuz da ekranı kardeşim.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Kick'te yayında yapıyoruz bu arada. Arkadaşlar Allegri hocam ofansif farkındalık ve top kontrolünü artı bir, bir veriyor. Üzerine şöyle baktığımızda buradaki bunun bağlantı oyunun güzel yanı kendi sahasında olmasına gerek yok. Sol kanat orta uzmanı, Kurnaz'da S F orta kafa için belki saracak bir durum olabilir, işimize yarayabilir arkadaşlar. Ama sorumuzun cevabı şu. Şimdi aynı uzun topla kontratak menajerlerinden Capello da var şu an. yedi yüz elliye Capello almak mı, bin beş yüz Allegri'ye değer mi? Bunun cevabını vereceğiz. Babacım like attıysanız, atmadıysanız da atın bir zahmet. Bak para harcanıyor burada, ayıp be. Like atın, arkanıza yaslanın. Allegri'yi alıyoruz ve kadromuza koyuyoruz. Bakalım hocam bize neler verecek. Oynat bakalım. Rakibimiz geldi. Hocam bakalım bakalım kim? sekiz K Deniz Q yedi B J K. Sanırım Beşiktaş hayranı. Bu tür analizlerim iyidir belki.
Geldi.
Sekmez.
Kim abi?
Tanımıyorum. Ne bileyim, klasmandan geldi oğlum, neden bileyim. Ayrıca bu dizilişte oynamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bu dizilişi seviyorum. Hoşuma gidiyor. Bana tatlış geliyor. Uf, bunlar da tam yukarı bakıyor. Oynasınlar. Gayet güzel. Hocam rakibin kadroya baktık.
Benziyor mu?
Rafa Silva hat-trick. Bekler hücumcu mu lan o kadar? Bir saniye.
İleri koymuş böyle.
Şimdi yayını iz-, izliyorsa da söyleyeyim de çok canımı sıkarsan.
Orta Gizli silah.
Hocam Allegri baba bağlantı oyunu niye oynatmıyorsun demeyin arkadaşlar. Şimdi bağlantı oyunu oynattığımızda bizde şöyle bir durum var. O özelliğe abandığımız için maçı satabiliyoruz. Ben bu hocanın oyun tarzını saha içinde oyunculara konuşla-, konuşlandırmasını, evet. Bunları denemek istiyorum. Benim işim bunlarla hocam. Dediğim gibi bağlantı oyuncu, oyununun da bu oyunda hala yüzde yüz başarılı olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha geliştirilebilir şeyler olması gerekiyor arkadaşlar. Lan bu çocuk da sekiz K ha. Eksi otuz ne otuz yer. Deniz'im dikkatli oyna. Berabere falan bırak. Hocam şöyle geldik. İlk golü erken bulduk. Vieira geldim abi. Kylian Mbappe. Vinicius. Vieira. Yaya Toure. Sakin ol. Neuer. Varsın. Bergomi doğru zamanda doğru yerde. Mbappe. Hocam şöyle çektik. Patrick Vieira. Şurada aldık hocam. Platini. Shevchenko. Hop geri geldik. Yanlış yere attım. Ama geçti. Ah be, geçebilirdi. Gullit şurada çektim abi Gullit'i. Patrick Vieira. Geri geldim. Şöyle Shevchenko. Costa Curta.
Hocam Costacurta. Şurada bıraktım Vieira'ya. Vieira'dan Platini'ye. Platini Gullit'e. Gullit. En aşağı Shevchenko. Ben aslında yukarı daha mı atsaydım keşke. Yukarı daha verimliydi. Hocam Platini. Şurada geri geldik. Platini'yi buraya aldık. Rodri. Bergomi. Şimdi Thuram. Ayak koyabilir mi? Kasma olmasın oyun. Düzelmiş ol. Yani geçen hafta bizi genel olarak PES camiası olarak çok fazla yordun. Topaydı aslında. Temiz pozisyon değil miydi? Kırmızı verme sakın. Deli deli kırmızı veriyorsun. Tolga Arda Berke. Bana penaltıyı tutturun.
Ben sol diyorum.
Ben de sol diyorum.
Kırmızı yedim.
Nasıl?
Ya abi.
Oha.
Daha yeni güçlendirici bastık adamı.
Oy oy. on kişi oynayacağız. Dayı Allah'a emanet ol. Böyle değildi lan, böyle olacak.
<laughs>
Lan oğlum yeni güçlendirdik. Nazara geldik. Niye böyle salakça bir şey yaptım ben ki? Üf, kafam <laughs> kaldı ben. Çok gereksizdi şu an bu yediğimiz şey. O zaman tren yapıyoruz beyler. Hazır mıyız? Burada burada orta açsın. Nasıl? İzle.
Yedek kulübesinden mi abi?
He, he, forvette düşürmeyeceğim. Böyle oynasın. Oradan orta açsın. Ruhu orta açsın. Arda sen nere diyorsun?
Abi ben orta diyorum. Bence ortaya vuracak.
Olabilir çünkü kaleciyi aldı ya bir de.
Hmm. Orta ya da sağ olabilir.
Ya ne kaldı ki, yüzde otuz üç şansın var. altmış altı söylüyorsun.
<laughs> Orta orta orta.
Abi orta, sağ ya da sol ya.
<laughs>
Ben sol diyorum.
üç sol bir orta geldi. Hangilerini dinlesem? Hangilerini dinlesem?
Yani ben ben daha sana ağzımı açmıyorum, tamam
Tamam kral.
En
mı?
En marjinal sensin.
marjinal sensin kral.
Ben videodan çıkıyorum.
En marjinal.
Berke gel kardeşim, FIFA oyna, bu o şey yapsın burada.
Gel gel.
Hayda.
Hocam Shevchenko, Inzaghi, Kaka. Gel.
Hayır yani.
Tolga, Arda, Berke yanımda.
Kimi dinledin sen sadece?
Piyasalar, para durumu, ekonomi.
Sıfır.
Hadi devam ki. Hocam Vieira. Vieira'dan Plat.
Anlıyorum.
on kişi kalmam çok zor oldu. Çok boş arka taraf ya. Çok boş. Çok boş. on kişi artı bir gol. Ya penaltı kırmızı vermek saçma ya. Bunu niye verirsin ki oğlum? Hem penaltı hem kırmızı ne lan? Çift ceza hangisi? Abi bu nasıl bir eşeklik? Bunun niye böyle bir şey yaptınız yani? Takımın koordinasyon gitti. Takımın her şeyi gitti. Yani imkansız arıyoruz şu an. Müthiş şanssız başladık yani. Öyle böyle değil. Ama elimizden geleni yapacağız inşallah.
Hocam Thuram. Şöyle Philipp Lahm. Philipp Lahm'dan Platini'ye. Platini. Ah be. Gullit. Vieira dokun ona, dokun ona, dokun ona. Vieira senin kesin orada üç kişi falan oynaman lazım. Orası sadece sana emanet. Dayı. Costa Curta. Gullit. Şu an takım gitti şu an. Takım da dibe çöktü. Yok gitti şu an. Şu an gitti. Hiçbir şey yapamıyorlar. Ne pas yapabiliyorlar ne şey yapabiliyorlar. Tamam mahvoldu. Santra'yı da yapamadılar. Hocam Platini, Gullit, Shevchenko, Mbappe. Geliyoruz abi. Kırmızı ver. Kırmızı ver. Kırmızı.
Ah.
Ama ben iki gerideyim. Neyse şartlar eşit.
Abi sen Remzi Kamalak'sın. Sen yaparsın.
Şartlar eşit. Döneceğiz. Cannavaro'su var. Edgar Davids'i var yedek olarak. Nasıl bir kadro yenilemesi yapacak? O oradan orada açacak. Kanka çaktırma. Hoca anlamasın mı? Hiç hiç marjinal değilsiniz arkadaşlar. Yaptığımı yaptı. Bu bir şey biliyordur diye. Benimkini yaptı. Niye benimkini yapıyorsun? Oynatma lan kaleyi. Allah kahretmesin. Bu az vuruyormuş. Son saniye, on saniye attık oğlum. Yediğimiz gol ortada. Hem kırmızı hem penaltı.
Nice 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 nice.
Hadi hadi döneriz lan. Şartlar eşitlendi ama iki farklı gerideyken eşitlendi. Döneriz. Oğlum bizim adımız comeback lan. Lan! Sakin olun. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hocam. Bizim takım çabalamanız lazım.
Abi söyleyeyim mi sana gol saatlerini?
Söyle.
Abi altmış yetmiş beş.
Benim mi rakibim mi?
Senin tıklattın.
Hadi bakalım. Hocam yeni Suarez mi lan o acaba? Eden Hazard. Şu kasma olmasın her şey olur. Gel abi. Carlos, Costa Curta. Çok iyi kaydım. Çok iyi kaydım. Abdülkerim, Bodo Gimlit maçı. Uğurcan'ın kucağında kalan top. Hatırladın o pozisyonu. Aynısı. Şöyle Gullit aldık abi. Haydi. Oo, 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 come on. Baba Gullit. Gullit topsuz alana gittin dayı.
Şimdi Manuel Neuer. Gel abi. Şimdi Mbappe. Mbappe'den Şev'e. Şev. Platini. Shevchenko. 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 Dayı sen niye dönemedin ya? Eşşoğlu eşek misin? Baba Philipp Lahm. Baba Platini. Baba dayı. Bak şu ağırlık gitsin. Gözünü sevdim. Ne kadar kötü bir başlangıç. Geldik Platini. Şurada. Defans haydi. Haydi oğlum. Mbappe. Shevchenko. Dayı artık oynayabilir misiniz siz? dört üç. Oyuncu değişikliği. Oynarız. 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 Nasıl oynarız? Aradan o açığı veriyoruz. Şunu aldık. Bunu aldık. Buraya oynadık. Bunu buraya oynadık. Bunu buraya aldık. Burası açık oldu. G F lazım bir tane. Pele'yi aldık. Geri attık. Bura O S. Bura çift yönlü Lampard. Bunu böyle aldım. Bireysel talimat. Defans. Süren bitmiş. Süren bitmiş. Yanlış bir şey kaldı mı? Figo'nun kont hedefi kaldı. Bakacağız. Hocam bizim kaybedecek bir şeyimiz yok. Figo. Figo gidiyor. Koller. Yapma Pelem. Yapmam, inandım sana be. Baba Philipp Lahm. Şuraya aldık. Bir ara pası gelecek oraya. Koller. Geldik Nedved. Philipp Lahm hocam. Tekrar. Figo. Net Pele. Devam ediyoruz. Abi sen niye geri geliyorsun ki Koller? Kont hedef verdim sana. Sen niye geri geliyorsun? Ulan vuruyorsun, direğe çarpıyor, dönüyorsun, gol yiyorsun. Beraberliği yakalayacakken iki fark yiyorsun. Onun üzerine üf, yaşadığın şeye bak ya. Atamayan atarlar oluyor. Hocam Vieira. Koller. Pele. Koller. Koller orta. Pele kafa. Allah kahretmesin.
Çabalıyorum, ne yapayım? Geri geldik abi Koller. Lütfen haram bol olmasın ya. Yapma şunu ya. Ya yapmayın şunu oğlum, Türksünüz ya. Vallahi Türksünüz ya. Hepiniz Araplara söversiniz ya. Hepiniz Araplara küfür edersiniz. Şöyle Arap, böyle Arap, şu Arap, bu Arap. Siz daha kötüsünüz lan. Yemin ederim siz daha kötüsünüz ya. Ya vallahi billahi Araplara küfür edenlerin hepsi kendileri daha kötü bunların. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Çok hırs yaptım. Al. Oyna. Oyna hadi oyna. Harambol oyna. Niye ileri aldık? Lan oğlum düzgün al onu, Vieira'ya doğru atsam müthiş bir goldü. Ya bitme, onu Vieira'ya at. on kişi kaldık. on kişi kaldıktan sonra o penaltıyla bir gol yedik. Geri düştük. üç bir iken kişiler eşitlendi. üç bire kadar on kişi oynadık. Çok daha iyi oynadık. Rakip pislik yapmaya çalıştı. Ahlak yoksunu. Sorsan hepsi Araplardan tiksindi bunların. Bu ara bize server gelsin de Araplarda oynamayak diye ağlıyor bunlar. Ama beş beş. Hocam biz gene hakkını verdik. Daha da verebilirdik. O direkten dönen toplar. Önünde rakibin şans anı kalan toplar. Ama hocam Allegri'de şöyle bir problem var. Allegri'de defans inanılmaz açılıyor. on kişi kalmadan önce de rakip açık buluyordu. Kaldım, rakip açık buluyordu. Rakip on kişi kaldı, yine açık buluyor. Yani çok rahat atak yiyebildim. Öyle söyleyeyim. E, gol, gol demiyorum bak. Çok rahat atak yedim. Öyle bir problem var Allegri Hoca'da. Hücumda çok etkili. Hücumda zevk veriyor. Ama soru şuysa yedi yüz elliye Capello mu? bin beş yüz Allegri mi? Tabii ki de Capello. Capello'm var, bunu alayım mı? Alma. Uzun toplu atağa geçeceksin. Capello'dan başla. Capello'yu beğenmedin, gene uzun topla kontra atak oynamak istiyorsun. Bunu alırsan bunu da beğenmez. O yüzden yani Martinez ya da Capello şu an ya da Inzaghi de sayayım, Allegri'den bir tık daha öndeler. Hücumsal anlamda bu çok iyi hücuma çıkarıyor ama defansif anlamda problemimiz var. Yani çok atak yiyoruz. Arkamızı güvende hissetmiyoruz. Bir kişi eksik oynadık, bir kişi tam oynadık, eşit oynadık. Her sonuçta ben e, arka tarafın e, hiç güvende olduğunu hissetmedim. Kapanmalar yaşamıyoruz ki biz başta iki, iki ön libero ile oynadık yani. Tamamen kapalı olması gerekiyordu. Elimize kolumuza sağlık. En azından şu, şu cibiliyetsize maç vermedik. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.